Şimdi öncelikli olarak statik metot nedir? Statik metot, bir sınıftan nesne oluşturmadan kullanabileceğimiz metotlara statik metotlar diyoruz. Mesela ne demiştik? Bir bisiklet sınıfı oluşturalım. Şunları bir kapatalım. Şunu da kapatalım. Biraz da büyütelim. Evet. Ha, paylaşım açmış mıyım? Açmamışım. Peki. Paylaşımımızı açalım. Sizler de görün. İşte Habib bilmişti. Ee, biz aslında şu ana kadar yaptığımız pek çok programda statik sınıfları, statik metotları kullanmıştık. Örnek olarak kim verebilir örnek? Mesela konsol sınıfından nesne oluşturmadan console write line, console read line kullanıyorduk. Console write line ve console read line bunlar neydi? Statik metotlardı. Konsol sınıfından nesne oluşturmadan ekrana yazdırmak ya da klavyeden okumak için e, bu metotları kullanıyoruz. Öbür taraftan convert sınıfından metot, e, nesneler oluşturmadan işte convert to integer otuz iki ya da to double deyip double'a çeviriyoruz. Gene convert sınıfından nesne oluşturmadan. Yine matematik sınıfından nesne oluşturmadan square root falan kullanıyoruz ya da A B S mutlak değer fonksiyonlarını falan kullanıyoruz demiştik. Şimdi diyelim ki bir bisiklet sınıfı oluşturduk. Bir bisiklet sınıfı oluşturduk. Ee, bu bisiklet sınıfını public yapalım. Yazmasak da bunu public kabul ediyordu hatırlarsanız. Aslında internal kabul ediyor. Ee, burada diyelim bazı özelliklerimiz var. Mesela ne olsun? Vites olsun. Birisi kapıyı kapatabilir mi? Bir de hız özelliğimiz olsun. Ee, gelelim buraya bir tane public void hızlan diye bir metot tanımlayalım. Bu metot verdiğimiz miktarda hızı artırsın. İşte hız artı eşittir artım diyelim. Evet. Bir de public void e, vites değiştir diye bir metot yazalım. Integer vites diyelim. E, vites eşittir vites yapalım. Evet. Şimdi buradaki metotların ve özelliklerin hiçbirisi statik değil. Dolayısıyla biz buradaki metotları kullanabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Mutlaka bisiklet sınıfından bir nesne oluşturmamız gerekiyor. Değil mi?
Sonrasında ancak nesne oluşturduktan sonra ancak hızlan diyebiliriz. Hızlan deyip mesela beş atarsam eğer hızını beş artırmış oluyorum. beş birim artırmış oluyorum. Ya da vites değiştir dediğim zaman vites değiştir dediğim zaman mesela iki vites, ikinci vitese geç diyebiliyorum. Bu şekilde kabul ediyor. Fakat nesne oluşturmadan ben direkt olarak bisiklet sınıfının yanına aynen konsolda olduğu gibi console nokta writeLine yazarken, değil mi? Bakın console nokta writeLine yazarken konsol sınıfından bir nesne oluşturdum mu? Oluşturmadım. Yani console, console eşittir new console demeden, konsol sınıfından nesne oluşturmadan ekrana merhaba diye yazdırabiliyorum. Öyle değil mi? Niye? Bunu neye borçluyuz? Geliyorum F on iki ile F on bire bastım yanlışlıkla, pardon. Durduralım. Geliyorum WriteLine metodunun üzerine F on ikiye basıyorum. Bakın burada WriteLine nasıl tanımlanmış? Statik olarak tanımlanmış. Ve biz buradaki WriteLine, write, işte ne bileyim şurada gördüğünüz bütün metotları, clear, beep falan, bunları konsol sınıfından nesne oluşturmadan kullanabiliyoruz. Ya da diyelim ki integer a eşittir convert to integer otuz iki diyorum. Buraya da bir string veriyorum. Mesela beş yüz kırk sekiz diyorum. Bakın gene convert sınıfından nesne oluşturmadan to internet, integer otuz iki metodunu çağırabiliyorum. Bununla neye borçluyum? To integer otuz iki nasıl tanımlanmış bakın. Statik olarak tanımlanmış. Statik olarak tanımlanan metotları ne yapmıyorduk? Nesne oluşturmadan, o sınıftan nesne oluşturmadan kullanabiliyorduk. Gene aynı şekilde biz bisiklet sınıfında bir tane metot tanımlayalım. Bisiklet sınıfından bir metot tanımlayalım. Ama bunu statik yapalım. Statik yapalım. Bu da bize e, bir değer döndürsün. Mesela integer ya da double bir değer döndürsün. Double değer döndürsün. Hız hesapla diyelim. Hız hesapla. Tamam. Buraya integer aldığı yolu metre cinsinden verelim. Mesela yol. Bir de ne kadar zamanda aldığını mesela saniye cinsinden süreyi verelim. Bu da bize neyi hesaplasın? Hızını hesaplasın. Tamam.
Ee, geliyorum buraya, diyorum ki return yol bölü süre bize hızını verecek. Hatta isterseniz bu hızı da ne yapabilirsiniz? Hız değişkenine sonra aktarabilirsiniz. Fakat şu an aktaramam. Niye aktaramam? Çünkü statik metotların içerisinde ancak statik değişkenlere atama yapabilirsiniz. Hız da statik bir değişken olmadığı için ona atama yapamıyorum. Yani kalkıp buraya hız eşittir. Ee, bakın hız yazamıyorum. Niye yazamıyorum? Çünkü yazmaya kalktığımda bana diyor ki return hız desem mesela. Return hız desem hayır diyor, yapamazsın. Çünkü diyor statik sınıfların içinde ancak statik statik metotların içerisinde ancak statik değişkenleri kullanabilirsin diyor. E bizim hızımız da statik değil. Public tanımlanmış bir tam sayı üye değişken. Bunu bu şekilde kullanamazsınız diyor. Evet, geri aldım bunu. Evet. Şimdi geliyorum. Bisiklet sınıfından herhangi bir nesne oluşturmadan ekrana diyorum ki eğer yirmi beş metrelik yolu beş saniyede alırsanız hızınız ne olur sizin? Şu kadar olur. Ee, pardon. Çağırmadık. yirmi beş metrelik yolu beş saniyede alırsanız hızınız iki nokta üst üste artı, iniyorum aşağıya. Bisiklet sınıfından bakın hız hesapla geldi karşımıza. Hız hesaplaya geldim. Ee, yirmi beş ve beş sayılarını verdim. Artı metre bölü saniye olur dedim. Yazdırıyorum. Bakın bisiklet sınıfından nesne oluşturmadım. Oluşturmadan direkt bisiklet nokta hız hesapla dedim. Ve bana dedi ki yirmi beş metrelik yolu beş saniyede alırsanız hızınız beş metre bölü saniye olur dedi. Evet, statik metotlar böyle. Ee, bir de statik değişkenlerimiz var. Statik değişkenlerde neydi? Ee, bütün o sınıftan oluşturulan, e, mesela bisiklet sınıfı için bir statik alan belirlersen, bir statik değişken belirlersen, bütün bisiklet sınıfından oluşan, oluşturulan nesnelerin ortak kullandığı bir değişken kullanmış oluyorum ama hepsi için aynı değeri üretiyor. Bunun için de ne örnek vermiştik? Şöyle public static integer mesela azami vites demiştik, değil mi? Başlangıçta bunun değerini Vermemiş de olabiliriz. Azami vites dedik. Şuraya da geldim. Bir tane statik metot tanımladım. Public static static void e, azami vites belirle diye bir metot tanımladım. Buraya da geldim. Vitesimi yazdım. Evet. Şimdi bana gönderilen değeri ne yapıyorum? Azami vites adlı statik değişkene aktarıyorum. Böylece bisiklet sınıfından oluşturulan bütün nesneler için ne olmuş oldu? Statik alanı ortak kullanabilir olduk. Ben vites değiştir dediğimde eğer kullanıcı e, gelip şey derse, şunu başlangıçta bir default değer verelim, mesela sıfır. Diyorum ki eğer vites e, küçüktür sıfır veya vites büyüktür azami vites olursa hiçbir işlem yapmadan çık diyorum. Tamam. Hiçbir iş yapmadan çık diyorum. Aksi tür, aksi olursa tamam, azami sınırlar içerisindeyiz. O zaman o vites değerini kabul edebiliriz diyoruz. Ee, burada bir püf noktası daha söylemiştik. Ee, dinamik metotlar içerisinde e, statik alanları çağırabiliyoruz. Ama statik alanlar içerisinde dinamik üyeleri ne yapamıyoruz? Çağıramıyoruz. Statikse bunun içerisinde kullanacağınız bütün her şeyin statik olması gerekir. Yani kalkıp da ben burada ne yapamadım? Hızı kullanamadım. Niye? Hız statik değil. Ama bu vites değiştir statik olmayan bir metot. Ama bunun içerisinde bir statik alan, mesela azami vitesi kullanabiliyorum. Evet. Dedik ki e, statik üyelerin dışında, yani statik özelliklerin dışında bir de constant var. Constant'lar da ne oluyor? Constant'lar da e, statik gibi davranıyor. Eğer public const e, integer ne olsun mesela? Hmm, diyelim ki e, pi sayısı olsun dedik. Şöyle üç nokta on dört on beş dokuz yüz yirmi yedi diye belirledim. Ee, integer değil, bu double olacak. Evet. Ne oldu? Double türünde bir sabit tanımladım. Pi adında, onun da değeri üç nokta on dört on beş dokuz yüz yirmi yedi olarak belirledim. Gene ihtiyacım olduğunda ben mesela gelip şuraya pi değeri dedim. Pi değerini mesela bisiklet sınıfından isteyebilirim. Değil mi?
Buna da engel yok. Bu da gene bütün e, bisiklet sınıfından üretilen nesneler için geçerlidir. Ve istediğim zaman bunu ne yapabiliyorum? Kullanabiliyorum. O sınıftan nesneler oluşturmadan. Son olarak bir de ne vardı? Ee, mesela matematik e, sınıfı ne yapıyordu? Bazı matematiksel fonksiyonlarını bize sunuyordu. Ve bunun için bir nesne oluşturmamıza gerek yoktu. Yani bir mutlak değeri hesaplatmak için ya da bir karekökü hesaplatmak için e, bizim matematik sınıfından bir nesne oluşturmamıza gerek yok. Biz de benzer şekilde mesela e, ne yapabiliriz? Daire diye bir statik sınıf tanımlayabiliriz. Eğer statik sınıf tanımlarsanız içine koyacağınız bütün değişkenlerin statik olması lazım ya da const olması lazım ki o zaman değişken olmaz. Ne oluyor? Sabit oluyor. Bir de tanımladığınız bütün metotların da statik anahtar kelimesiyle tanımlanmış olması gerekiyor. Bunun için de bir sınıf tanımladım, tanımlayalım dedik. İşte public static e, daire diye bir sınıf tanımlıyorum mesela. Daire sınıfı tanımlıyorum. Bu daire sınıfının yanlış yerde mi tanımladık? Yanlış yerde mi tanımladık? Niye? Şöyle yapalım. Doğru yerde tan Ha, class yazmadık o yüzden. Class yazmadık. Nasıl sınıf tanımlıyoruz? Evet. <clears throat> Bunun da diyelim ki bir sabiti olsun. Ne olsun sabitimiz? Const. Tabi bunu public yapıyorum. Public const double mesela pi tanımlıyorum. üç nokta on dört on beş dokuz yüz yirmi yedi diyelim. Tamam. İsterseniz statik başka alan tanımlayabilirsiniz. Mesela static e, onu da public yapalım. Public yapmayalım. Public yapmayalım. Static diyelim. Double diyelim. Çap diye bir değişken tanımlayalım. Tamam. Bunu da statik tanımladım. İsterseniz bunu public yapıp halka açabilirsiniz ya da e, private olarak bırakabilirsiniz. Şimdi dairenin alanını hesaplayıp döndüren bir metot yazıyorum. Static double. Tabii bunu da public yapıp halka açmamız lazım ki double işte ne olsun? Alan olsun. Açtım parantez. E, double yarıçap dedim mesela. Yarıçap dedim. Yarıçapı geldi bana. Ben bunu çap olarak hesaplayıp mesela döndürebilirim. iki çarpı e, yarıçap dedim. Değil mi? Çap da böylece bir kenarda dursun. Belki çapı da sonra ister. Sonra dairenin alanını nasıl hesaplıyoruz? Pi çarpı yarıçap çarpı yarıçap. R'nin karesi, yani yarıçapın karesi çarpı pi bize neyi veriyor? Dairenin alanını veriyor. Bir de aynı şekilde public static, e, bakın static yazmazsam e, double Çevre diyelim. Çevre. Dairenin çevresini nasıl hesaplıyoruz? Double yarıçap diyorum. Hatta sadece R diyelim, kolay olsun. Anlaması kolay olsun, değil mi? Şöyle. Geldim buraya. İşte burada da yarıçap geldi ya, biz gene çap eşittir iki çarpı R şeklinde söyleyebiliriz. Ve dairenin çevresini nasıl hesaplıyoruz? iki çarpı pi çarpı R şeklinde söylüyoruz. Evet. Bakın burada e, şu an hata vermiyor gibi görünüyor. Fakat kullanmaya kalktığımızda gene aynı şekilde daire sınıfından herhangi bir nesne oluşturmadan daire nokta alan diyorum. Geliyorum buraya. Yarıçapı on olan dairenin alanı nedir? Bunu hesaplatıyorum. Console write line'la da bunu ekrana bir yazdıralım. Evet. Ne diyelim? Yarıçapı on birim olan dairenin, dairenin alanı iki nokta üst üste artı diyorum. Bir alta iniyorum. Dairenin alanını hesaplatıyorum. Problem var mı? Evet. Şimdi bana hata veriyor. Derleme hatası veriyor. Neden? Çünkü diyor ki sen statik bir sınıf tanımlamışsın. Daire diye, çevre ama statik değil. Olmaz diyor. Statik sınıf içerisinde sadece statik metotlar olur diyor. Ha, o zaman geliyorum buraya. Ne yazıyorum? Statik diye yazıyorum ve bu hatadan kurtulmuş oluyorum. Evet, bakın şimdi çalışıyor. Ne dedi? Yarıçapı on birim olan dairenin alanı şu kadar olur dedi. Tamam. Evet. Bir de anonim sınıflardan bahsediyorduk. Şöyle hızlıca geçecek olursak const'u dedik, statik sınıfları dedik. Anonim sınıflarımız var. Anonim sınıf nedir? Böyle uzun uzun sınıf tanımlaması yapmadan geçici olarak e, bazı nesneler tanımlamak istiyoruz ama o nesnelerin birden fazla özelliği var. Normalde bir özelliği olsa değişken tanımlarsınız ama e, ne yapabiliyoruz? Diyebiliyoruz ki önce burada herhangi bir tip söyleyemiyoruz. Var diyoruz. O tipi kendisi otomatik belirleyecek. Mesela ne diyorum? Öğrenci diyorum. Öğrencinin hangi sınıfa ait olduğu yok. Öğrenci diye bir sınıf tanımlamamışız. Ama biz diyoruz ki sen yeni bir nesne tanımla. Bu nesnenin numarası olsun. Numara eşittir. İşte yazıyorum nedir? yirmi iki kırk dört sıfır üç çift sıfır mesela sıfır bir. Bu öğrencinin adı nedir? İşte öğrencinin adı ne olsun? Alper olsun. Bir numara var mıydı burada?
Bir numara gelmiyor okula, değil mi? Bir numaramız Çağrı'ydı sanırım. Tabii Çağrı bir numara ya. En yüksek puanla yerleşen oydu. Çağrı'nın da bazı problemleri var. Bir de Gano'su olsun mesela. Bakın hiç tip yazmıyorum. Numara string'tir, ad string'tir, işte Gano double'dır falan filan demiyorum. üç nokta yetmiş beş diyorum. Ve bu şekilde bir anonim e, sınıf ve o sınıftan anonim nesne tanımlayabiliyorum. Yani nesne tanımlayabiliyorum. Kullanmak istediğimde de hiç problem yok. Geliyorum buraya, diyorum ki e, öğrenci nokta numara artı e, numaralı öğrenci artı öğrenci nokta ad. Aynen bir sınıftan e, nesne oluşturmuşum da onu kullanıyorum gibi kullanabiliyorum. Artı e, adlı öğrencinin ganosu, neymiş ganosu? Artı öğrenci nokta gano diyorum. Bu kadar yeter. Daha fazla açıklama yazmaya gerek yok. Bakın aynen bir sınıftan nesne oluşturmuşum ve onu kullanıyormuşum gibi. Şu numaralı öğrenci, Çağrı adlı öğrencinin, ha iki kere öğrenci oldu, ganosu şudur şeklinde ekrana yazıyoruz. Var mı problemi olan? Ve ben güya tekrar yaptım, değil mi? Var mı sorusu olan?